yirmi üç Aralık iki bin on beş İddia programı ile ilgili olarak emekli tahminci olarak bu konuda da sizlere yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Kendi çapımda çıkarmış olduğum, değerlendirmiş olduğum dokuz tane iddia maç var. Birinci maçımız yüz on sekiz nolu Lokeren Anderlecht maçında karşılıklı gol olabileceğini düşünerek karşılıklı gol olarak oynayabilirsiniz arkadaşlar. yüz on dokuz Bari ve Brescia sıfır ya da bir olma ihtimali. yüz yirmi nolu Crotone Trapani maçına bir diyorum. yüz yirmi bir Livorno Ascoli maçına bence bir olabilir. yüz yirmi iki Novara Cesena maçına ilk yarı sıfır düşünüyorum. yüz yirmi üç Pescara Modena maçına bir düşünüyorum. yedi yüz otuz iki nolu basket maçında ise Kale ve Kim Kim maçı maçına iki diyorum. yedi yüz elli dokuz U L M Bamberg maçına iki diyorum. yedi yüz altmış dokuz Barcelona, Barcelona Bilbao maçında bir diyorum arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.